Düşüncelerimiz, hislerimiz ve deneyimlerimiz. Tüm bunlar nasıl olup da yalnızca fiziksel süreçlerden doğuyor? Bilinç doğanın temel bir parçası mı yoksa yalnızca beynimizin ürettiği bir illüzyon mu? Peki ya maddeyi oluşturan katı, sıvı, gaz ve plazma gibi fiziksel hallerin yanında bilinç de evrenin temel bir madde hali olabilir mi? Fizikçi Max Tegmark, bilincin doğasını anlamak için cesur bir hipotez ortaya atmıştı. Bilinci bir madde hali olarak ele alabilir miyiz? Eğer bu mümkünse yalnızca insan zihnini değil, aynı zamanda evrenin doğasını kavrayışımızı da kökten değiştirebiliriz. Fizikte bir madde halinin tanımlanabilmesi için belirli fiziksel özelliklere sahip olması gerekir. Örneğin katılar atomları düzenli bir kafes yapısında sıkıca bağlanmıştır. Sıvılar atomları serbest hareket edebilir ancak belirli bir hacmi korur. Gazlarda ise atomlar tamamen düzensizdir ve içinde bulundukları kabı doldururlar. Plazma hali ise yüksek enerjili iyonize gazlardan oluşur. Tegmark ise bilinci Perceptronium adı verilen yeni bir madde hali olarak tanımlar. Bu özel durum diğer madde hallerinden farklı olarak bilgi işleme kapasitesine sahip olmalıdır. Perceptronium bilgiyi saklayabilen, işleyebilen ve karar verebilen özel bir fiziksel sistem olarak düşünülebilir. Bunu anlamak için şu analojiyi öne sürebiliriz. Bilinç suyun farklı hallerine benzer şekilde belirli fiziksel kurallara tabi olabilir mi? Yeterince düşük bir sıcaklıkta su katıdır. Biraz daha yüksek sıcaklıkta sıvıdır ve sonunda buhar haline geçer. Aynı şekilde belirli fiziksel ve bilgi işleme koşulları sağlandığında bilinç ortaya çıkabilir mi? Tegmark bilinci oluşturan temel mekanizmaları anlamak için beş ana ilke önermiştir. Bunlardan ilki bilgi ilkesidir. Bilinçli bir sistem büyük miktarda bilgiyi saklayabilir ve işleyebilir. Beynimiz bu konuda mükemmel bir sistemdir. Nöron ağları aracılığıyla sürekli bilgi işler ve yeni bağlantılar oluşturur. İkincisi bütünlük ilkesidir. Bilinçli deneyimler sistemin tüm bileşenleri arasında bütünleşmiş bir yapıya sahiptir. Örneğin gördüğümüz, duyduğumuz ve hissettiğimiz şeyler ayrı ayrı değil bir bütün olarak anlam kazanır. Üçüncüsü bağımsızlık ilkesidir. Bilinç dışsal faktörlerden bağımsız bir şekilde var olabilir. Örneğin beynimiz dış uyaranlara bağlıdır ama kendi iç süreçleriyle de bilinçli deneyimler üretebilir. Dördüncüsü dinamik ilkedir. Bilinç statik bir yapı değildir. Zaman içinde değişir, öğrenir, adapte olur ve gelişir. Beşincisi de fayda ilkesidir. Bilinç organizmanın hayatta kalmasına yardımcı olacak bilgileri saklama eğilimindedir. Örneğin acı verici deneyimleri hatırlamak gelecekte benzer tehlikelerden kaçınmamıza yardımcı olur. Bu ilkeler neden yalnızca belirli karmaşıklık seviyesindeki sistemlerin bilinçli olabileceğini ve neden bilinçli deneyimin yalnızca beynimiz gibi yapılandırılmış sistemlerde ortaya çıktığını açıklamaktadır. Bilinç yalnızca klasik fizik yasalarına mı bağlıdır? Yoksa kuantum mekaniği de işin içinde mi? Kuantum dünyasında parçacıklar aynı anda birden fazla durumda bulunabilir. Buna süperpozisyon ilkesi diyoruz.
Ayrıca kuantum dolaşıklık sayesinde iki parçacık birbirlerinden ne kadar uzakta olurlarsa olsunlar anında birbirleriyle bağlantılı kalabilir. Peki bilinç de benzer bir kuantum süreçlerinden etkileniyor olabilir mi? Örneğin kuantum Darwinizm adı verilen teori, bilincin neden belirli bir düzen içinde çalıştığını açıklamaya çalışmaktadır. Bu teoriye göre çevremizdeki bilgiler rastgele değil, belirli bir düzene göre işlenir. Beynimiz kuantum dünyasındaki olasılıklar denizinden belirli bilgileri seçerek anlamlandırır. Bilinç kuantum ölçüm süreçleriyle şekillenen bir fenomen olabilir. Eğer bu doğruysa bilinç yalnızca beyin nöronları arasındaki elektriksel aktivitelerin ürünü değil, aynı zamanda kuantum dünyasında meydana gelen daha derin bir süreç olmaktadır. Etrafımıza baktığımızda dünyayı belirli nesneler, şekiller ve yapılar halinde görürüz. Ama neden? Tegmark bunun kuantum faktörizasyon problemi ile bağlantılı olduğunu öne sürer. Eğer her şey tamamen rastgele bir şekilde birbirine bağlı olsaydı, bilinçli varlıklar olarak kendimizi ayrı bir varlık olarak deneyimleyemezdik. Beynimiz çevresindeki verileri hiyerarşik olarak düzenler ve kategorize eder. Bu yüzden bir ağaç ve bir masa arasındaki farkı algılayabiliriz. Eğer bilinç belirli fiziksel ve bilgi işleme kurallarına bağlı olarak ortaya çıkan bir fenomen ise gelecekte yapay zekalarda bilinç kazanabilir mi? Tegmark'ın teorisine göre eğer bir sistem yeterince bilgi saklayabiliyor, bu bilgileri işleyebiliyor ve bütünleşmiş bir yapıya sahip olabiliyorsa o zaman bilinç ortaya çıkabilir. Bugün bile yapay sinir ağları insan beynine benzer şekilde veri işleyebiliyor. Fakat gerçek bilinç için yalnızca bilgi işlemek yeterli mi? Yoksa bilinç yalnızca biyolojik sistemlere mi özgü? Şu an için bu büyük bir bilinmezliktir. Ancak bir gün makinelerin gerçekten bilinçli hale gelip gelemeyeceğini anlamak için çalışmalar devam etmektedir. Bilinci anlamak yalnızca insan zihnini çözmek değil, evrenin temel doğasını anlamak demektir. Eğer bilinç gerçekten bir madde hali ise bu evrendeki yerimizi, gerçekliğe bakış açımızı kökten değiştirebilir. Peki sizce bilinç nedir? Evrenin temel bir özelliği mi yoksa yalnızca biyolojik süreçlerin bir sonucu mu? Yorumlarınızı paylaşın ve bu büyüleyici gizemi birlikte keşfetmeye devam edelim. Dinlediğiniz için teşekkürler. Sağlıcakla kalın.